Hayatımın her döneminde toplumun sorunlu kesimleriyle hep ilgilendim. Her döneminde. Bürokrat olarak, öğrenci olarak, siyasetçi olarak ilgilendim. Her kurultayda çöpten kağıt toplayan milyonlarca insanın haklarının teslim edilmesi gerektiğini söyledim. Mazlumdan yana oldum, haklıdan yana oldum. Mazlumdan ve haklıdan yana olmanın da onurunu her zaman taşıdım. Her yerde bunu rahatlıkla ifade ettim. Bizi güçlü kılan sosyal devlet anlayışıdır. Sosyal devlet şu demektir. Sosyal devlet, insanı siyasetin odağına koyan devlettir. İnsanın sorunlarıyla birebir ilgilenen devlettir. Toplumun düşük gelirli kesimlerine iyi bir hayat standardı vaat eden devlettir sosyal devlet. İşsizliği önleyen devlet sosyal devlettir. Hastane kapılarında sürünmemek sosyal devletin bir gereğidir. Geliri olmayanların da asgari bir gelir güvencesine kavuşmaları sosyal devletin güvencesidir. Sosyal devletin varlığıdır. Bizim aile sigortasını ısrarla dile getirmemizin nedenlerinden birisi buydu. Hiçbir aile gelirsiz olmasın. Her ailenin asgari bir geliri olsun. Ve her aile yoksulluğun pençesi altında ezilmesin. Çocuklar onurlarıyla okula gitsinler ve anneler babalar çocuklarını rahatlıkla okula gönderebilsinler. Eğitimlerini yapabilsinler. Eğitim masraflarını gerekirse sosyal devlet karşılasın. En büyük arzumuz buydu. Ama sosyal devletin elde edilmesi, sosyal devletin güçlendirilmesi kolay olmamıştır. Tarihe baktığınız zaman ağır bedeller ödenmiştir. Ağır bedeller. Grev hakkının elde edilmesi, asgari ücret hakkının elde edilmesi, örgütlenme hakkının elde edilmesi, sendikalaşma hakkının elde edilmesi, sivil toplum örgütleri olarak kendi haklarımızı savunmak için bir araya gelmemiz kolay olmamıştır. Hepsinde ağır bedeller ödenmiştir. Bugün değiştirilmesi dahi teklif edilemeyen ilk dört madde içinde Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir der. Sosyal hukuk devletidir der. Ama bu sosyal hukuk devleti içinde şu anda bizim karşımızda altı buçuk milyon işsizimiz var. Altı buçuk milyon işsizimiz. O zaman sormak gerekiyor. Bu sosyal devlet nerede? on yedi milyon hanede yoksulluk var. Sormak gerekiyor. Bu sosyal devlet nerede?
Anayasal güvence altına alınan ekonomik ve sosyal haklar tek adam rejimiyle bir kişiye devrediliyor. Bir daha söylüyorum. Anayasal güvence altına alınan ekonomik ve sosyal haklar, bu konuda çıkarılacak yasalar bir kişinin iradesine bağlanıyor. Bir kişi arzu ettiği zaman asgari ücreti dondurabilecek. Arzu ettiği zaman arzu ettiği de derneği kapatabilecek. Arzu ettiği sendikayı kapatabilecek. Sayın Başkan konuşurken her gittiğimiz yerde hayır cevabıyla karşılaştık dedi. Şimdi size çok ama çok büyük bir görev düşüyor. Sosyal devleti savunacaksınız. Kendiniz için değil sadece. Kendiniz için değil. Herkes için savunacaksınız. Sadece İstanbul'da insanlar kağıt toplamıyor. Türkiye'nin seksen bir ilinde toplanıyor. Kağıt toplayanların sosyal güvencesi var mı? Nerede bunların sosyal güvencesi? Nerede sosyal devlet? Bütün mücadeleyi niye yapıyoruz? Bütün mücadeleyi insan hakları için yapıyoruz. Bütün mücadeleyi niçin yapıyoruz? Hukukun üstünlüğünü egemen kılmak için yapıyoruz. Yani zayıf insanı güçlü devlet karşısında koruyan sistemi egemen kılmak için yapıyoruz. Hukuk devletinin varlık nedeni budur. Sadece varsılların hakları yok. Yoksulların da hakkı vardır. Yoksulların da hukuku vardır. Onlar da adalet isterler. Onların da aileleri vardır. Onların da çocukları vardır. Gelir dağılımının olabildiğince eşit olması toplumsal barışın temel unsurudur. Aç insan ne yapacaktır? Yoksul insan ne yapacaktır? Nasıl beslenecektir? Hayata nasıl tutunacaktır? Bütün ekonomik koşullara bakıldığında kağıt toplayan vatandaşlarımın gene en azından en azından yani evlerine akşam giderken götürebilecekleri bir geliri var. Ama milyonlarca insanın böyle bir geliri bile yok. Siz şimdi haklarınızı arıyorsunuz. Sizlere hakkınızı teslim etmek bizim boynumuzun borcudur. Bir daha söylüyorum. Sizin hakkınızı size teslim etmek bizim boynumuzun borcudur. Bu hakkı teslim edeceğiz size. Hiç endişe etmeyin.
Güçlü bir sosyal devleti birlikte inşa edeceğiz. on altısında sandığa gideceksiniz. Hakkınızı arayacaksınız, hakkınızı. Size hayır deyip bütün kapıları sizin yüzünüze kapatanlara bir kez olsun çıkacaksınız. Ben de hayır diyorum diyeceksiniz. Onurunuzla, gururunuzla sandığa gideceksiniz. Hayır oyunu kullanacaksınız. Bu sizin bir çığlığınız olacaktır. Sizin hak arama çığlığınız olacaktır. Ben de hayır diyorum diyeceksiniz. Tek adam rejimine ben de hayır diyorum diyeceksiniz. Demokratik parlamenter sistem içinde sizin bütün haklarınız parlamentoda tartışılabilir. Sizin dernekleriniz veya sizin kuracağınız sendikalar parlamentoya davet edilebilir. Orada görüşünüz parlamentonun çatısı altında dile getirilebilir. Tek adam rejiminde siz nereye gideceksiniz? Hakkınızı nerede arayacaksınız? Sadece siz değil, çocuklarınız, anneleriniz, babalarınız sizin arkanızda durmalı. Hep birlikte. Hep birlikte mücadele etmelisiniz. Biz sosyal demokrat bir partiyiz. Burada bir parti propagandası yapmıyorum. Sizin hakkınızı savunmak sadece benim görevim de olmamalı. Yüreğinde insan sevgisi olan herkesin sizin haklarınızı savunması lazım. Yüreğinde insan sevgisi olan herkesin. Siz alın teriyle para kazanıyorsunuz. Toplumun görünmeyen kesimlerisiniz sizler. Görünmeyen kesimleri. Herkesin gördüğü ama çoğunun görmezden geldiği bir kesimsiniz. Elinizde, arkanızda araba, kağıt toplarsınız. Yolsuzluk yapmazsınız. Hırsızlık yapmazsınız. Hak yemezsiniz. Adaletten yanasınız. Çoluk çocuğunuzun rızkını sağlamak istersiniz. Büyük kentin varoşlarında yaşama tutunmak istersiniz. Onurluca tutunmak istersiniz. Kimseye muhtaç olmadan tutunmak ister, istersiniz. El avuç açmazsınız. Ben onurlu bir insanım, çalışacağım, alın terimle para kazanacağım diyen insansınız. Sizin haklarınızı teslim etmek de bizim görevimizdir. En onurlu işi yapıyorsunuz. En onurlu işi. Günün gerekirse yirmi dört saati çalışıyorsunuz. Alın teriyle kazanıyorsunuz. Bundan daha güzel bir iş yoktur. Alın teriyle para kazanmak gibi, onurluca para kazanmak gibi güzel bir iş yoktur.
Tek adam rejiminde çok şey değişebilir. Hak bile arayamazsınız, hak bile arayamazsınız. Var olan haklar her an elinizin altından kaybolabilir, gidebilir. Bir kişiye devleti teslim etmenin risklerini hepimiz biliyoruz. Bir kişiye devleti teslim etmenin risklerini. Akıl akıldan üstündür deriz. Sizler önce kağıt topladınız. Sonra düşündünüz. Bizim de sorunlarımız var. Nasıl dile getireceğiz? Oturdunuz bir dernek kurdunuz. Sorunlarınızı dile getirmek için. Sadece İstanbul'da mı? Hayır. Erzurum'a gittim, orada da var. Ankara'da var. Pek çok yerde var. Şimdi hep beraber bir araya geliyorsunuz. Bir araya gelmek zorundasınız. Sesinizi daha gür çıkarabilmek için. Toplumun dikkatini çekebilmek için. Bir araya gelip ne yapacaksınız? Haklarınızı arayacaksınız. Sorunlarınızı dile getireceksiniz. Benim sigortam nerede diyeceksiniz. Benim sosyal güvenliğim nerede diyeceksiniz. Ben belli bir yaşa geldikten sonra çalışamayacağım. Peki ben bu ülkede nasıl yaşayacağım? Sosyal devlette ben nasıl ayakta duracağım? Anayasaların özelliği şudur. Anayasalar toplumda yaşayan herkesin haklarını güvence altına alan yasalardır. Toplumda yaşayan herkesin, ister çöpten kağıt toplasın, ister sanayici olsun, ister emekli olsun, ister esnaf olsun, ister memur olsun, ister taşeron işçisi olsun. Herkesin haklarını güvence altına alan yasalara anayasa deniyor. Vatandaşın hakkını güvence altına alırken anayasalar, onun sağcı mı, solcu mu, ortacı mı, doğuda mı yaşıyor, batıda mı yaşıyor, kimliği şöyledir, kimliği böyledir, inancı şudur, inancı budur veya yaşam tarzı budur, yaşam tarzı budur diye bir ayrım yapmaz. Anayasalar eşit yurttaşlık esasına göre inşa edilen yasalardır. Herkes eşittir orada. Herkes hakkını ve hukukunu eşit koşullarda arar. Aramak zorundadır. Anayasalar bu standardı getirir. Şimdi anayasa bu standardı nasıl getirir? Parlamento aracılığıyla getirir. Çünkü parlamentoda yasalar bütün tarafların katılımıyla görüşülür komisyonlarda. Taşeron işçilerin sorunu mu görüş- görüşülecek? İlgili komisyonda görüşülürken taşeron işçilerin sendikaları veya kuruluşları veya dernekleri davet edilir. Gelin bakalım ne diyorsunuz? Kağıt toplayan işçilerin sorunu mu görüşülecek? Onunla ilgili mi tasarı veya teklif geldi? Komisyona sizin dernekleriniz davet edilir. Buyurun gelin bakalım, oturalım, konuşalım. Sizin derdiniz nedir, nasıl çözeriz diye. Sonra genel kurula iner.
Tek adam rejiminde bunların hiçbirisi olmaz. Sizinle ilgili kararlar sadece siz resmi gazetede okursunuz, o kadar. Tartışma bile olmaz. Onun için hayır demenizin hayırlı gerekçeleri vardır. Ve birlikte, hep birlikte sandığa gideceğiz. Sadece siz değil, annenizi, babanızı, amcanızı, dayınızı, yeğeninizi de götüreceksiniz. Onlar da sizin haklarınızı savunacak. Onlar da sizin yanınızda ve sizin arkanızda duracak. Onlar da size destek verecekler. Toplumun her kesiminden destek almak zorundasınız. Biz bu desteği vereceğiz. Birlikte vereceğiz. Bakın, anayasa görüşmeleri, tartışmaları yapılıyor. on sekiz maddeyle ilgili tartışma bizim dışımızda pek dile getirilmiyor. Başka konular tartışılıyor. Amaç gündemi saptırmak. Sizin elinizden alınacak hakları size duyurmamak. Bunun yolunu, yöntemini arıyorlar. Ama söz verdim, karar verdim. Ayın on altısına kadar hiçbir kısır tartışmanın içine girmeyeceğim, girmeyeceğim, girmeyeceğim. Bu milletin hakkını savunacağım. Medeni bir insan gibi onlara çağrı yaptım. Medeni bir insan gibi. Arzu ederseniz dünya kadar televizyonunuz var. Buyurun gelin televizyonda oturalım, medeni insanlar gibi konuşalım. Kavga edecek halimiz yok. Dövüşecek halimiz de yok. Bu tek adam rejiminde ne geliyor? Demokratik parlamenter sistemde ne olması lazım? Oturalım konuşalım. Cesaret edip gelemiyorlar. Cesaret edip gelemiyorlar. Yürekleri yetmiyor. Bilgileri yetmiyor. Yaptıkları düzenlemenin topluma nasıl bir felaket getireceğinin onlar da farkındalar. Üstünlerin hukukunu korumak istiyorlar. Üstünlerin hukukunu. Hukukun üstünlüğünü değil. Tek bir örnek vereceğim size. Tek bir örnek. Kaç bakan olacağına bir kişi karar verecek. Kaç bakan? O bakanların görevleri ne olacak? Bir kişi karar verecek. Kaç başkan yardımcısı olacak? Bir kişi karar verecek. O başkan yardımcıların görevi ne olacak? Bir kişi karar verecek. Parlamento tamamen devre dışı. Tamamen. Ekonomik ve sosyal haklarla ilgili bütün kararları ve kararnameleri çıkarmaya bir kişi yetkili olacak. Bir kişi. Parlamento değil.
Bir kişiye devleti teslim edeceğiz. Ne yapacağı tamamen onun takdirine bağlı. Emin olun ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Emin olun. Devletin bütün dengeleri alt üst olacak. Bütün dengeleri. Diyorlar ki yeni bir devlet kuracağız biz. Onun için sandığa gidiyoruz diyorlar. Yeni bir devlet kurmak için sandığa gidiyoruz. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ne istiyorsunuz Allah aşkına? Ne istiyorsunuz? Tarihimiz var, kültürümüz var, birikimimiz var, Cumhuriyeti nasıl kurduğumuz var. El ele, kol kola, yürek yüreğe mücadele ettik. Devletimizi kurduk. Eksiğimiz olabilir, oturur düzeltiriz. Yanlışımız olabilir, oturur düzeltiriz. Tarihimizi niye reddediyoruz? Niye reddediyoruz? Rejimimizi niye değiştiriyoruz? Size şu örneği vereyim. Dünyanın en gelişmiş yirmi ülkesi. Dünyanın en gelişmiş yirmi ülkesi. Biri başkanlık sistemiyle yönetiliyor, Amerika Birleşik Devletleri. Diğerleri parlamenter sistemde. Kişi başına gelir otuz beş bin, kırk beş bin, altmış beş bin dolar. Dünyanın en yoksul yirmi ülkesi. Dünyanın en yoksul yirmi ülkesi. Tamamı başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Başkan çok zengin, halk fakr-ı zaruret içinde. Bize diyorlar ki üçüncü lige inelim. Üçüncü lige. Birinci ligde ne işimiz var? Üçüncü lige inelim diyorlar. Yoksul ülkelerle aynı rejimi benimseyelim diyorlar. Biz de diyoruz ki bu ülkenin zenginleşmeye ihtiyacı var. Bu ülkenin düşünce özgürlüğüne ihtiyacı var. Bu ülkenin çalışmaya ihtiyacı var. Bu ülkenin sosyal güvenliğe ihtiyacı var. Bu ülkede çalışan insanların gelecek güvencesine ihtiyacı var. Bu ülkede bütün çocukların iyi beslenmeye, iyi okumaya ihtiyacı var. Parlamenter sistemde bunları yapabildik, yapıyoruz da zaten. Olabildiğince yapmaya da çalışıyoruz. Neden bu yetkileri alıyoruz? Hepimizin düşünmesi gerekir. Hepimizin. Başkan gayet güzel bir tanımlama yaptı. Gittiğimiz bütün kapılarda bize hayır dediler. İş istedik, hayır dediler. Sosyal güvenlik istedik, hayır dediler. Her kapıda bize hayır dediler. Şimdi elinizde altın gibi bir fırsat var. Altın gibi bir fırsat. Siz de ben sosyal devlet istiyorum. Tek adam rejimi istemiyorum. Ben de düşüncelerimi özgürce ifade etmek istiyorum. Hakkımı, hukukumu ve adaletimi aramak istiyorum. Deyin ve siz de yüreklice, onurluca, çok ama çok güzel bir hayır söyleyin. Sizin hayır söylemeye hakkınız var.
Sizin hayır söylemeye herkesten fazla hakkınız var. Herkesten fazla. Emin olun, bunu inanarak söylüyorum. Herkesten fazla sizin hayır demeye hakkınız var. En çok ezilenler sizlersiniz. Hak talebinde bulunulduğu zaman kapılar yüzünüze çevrilenler sizlersiniz, kapatılanlar sizlersiniz. Görmezlikten gelinenler sizlersiniz. Adalet istiyorum dediğiniz zaman sesi duyulmayanlar sizlersiniz. Onun için sizin herkesten fazla hayır demeye hakkınız var. Hayırda alın teri var diyor arkadaşım. Evet, hayırda alın teri var. Sokakta hayır var. Evet, sokakta hayır var. İstanbul'da da hayır var. İstanbul'da da hayır var. Son yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. İstanbul'da en az yüzde elli üç hayır var. İstanbulluya hayırlı olsun. En az yüzde elli üç. Korkuyorlar. Baskı kuruyorlar. İstedikleri kadar baskı kursunlar, istedikleri kadar eziyet etsinler. İstedikleri kadar para harcasınlar. İstedikleri kadar yeri, yeri göğü evetle donatsınlar. Bu milletin bir onuru vardır. Bu millet bu devleti sokakta bulmadı. Birlikte huzur içinde yaşamak istiyoruz. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni bir kişiye teslim etmek istemiyoruz. Bu devletin, bu devletin parlamentosu olmalı. Bunun bir partiyle ilgisi yoktur değerli kardeşlerim. Bir partiyle ilgisi yoktur. Bunun bir kişiyle de ilgisi yoktur. Bu tamamen demokrasiyle ilgili bir olaydır. Demokraside sözümüz geçer. Demokraside derdimizi anlatırız. Demokraside hakkı, hukuku, adaleti ararız. Eğer hak, hukuk, adalet olmazsa bunların hiçbirisi olmaz. Baskı olur. Baskıya direneceğiz. Sizler bu toplumun mazlumlarısınız. Bir daha söylüyorum. Sizler bu toplumun mazlumlarısınız. Bu toplumun mağdurlarısınız. Sizlere sahip çıkmak da her onurlu vatandaşın temel görevidir. Sizler alın terinizle kazanıyorsunuz. Hak, hukuk ve adalet istiyorsunuz. Özgürce insan gibi yaşamak istiyorsunuz. Bu da sizin zaten en temel hakkınızdır. Saraylarda oturup sizi görmezlikten gelebilirler. Geldiler de zaten, yıllar yılı geldiler. Hala sizin isminizi bir yerlerde telaffuz dahi edemiyorlar, etmiyorlar. Görmediler, göremiyorlar.
Sizi görmeyenlere ders verme zamanıdır on altı Nisan. Görmeyenlere ders verme zamanıdır. Bu sizin ders başı yapma zamanınız. Görmeyenlere ders vereceksiniz. Demokrasi içinde vereceksiniz. Sandığa gideceksiniz. Kimse kusura bakmasın diyeceksiniz. Yıllar yılı ben burada çalışıyorum. Yıllar yılı ekmek için çalışıyorum. Yalın terimle çalışıyorum. Beni görmezlikten geldiler. Görmezlikten gelenlere ben de kocaman bir hayır diyeceğim diyeceksiniz. Hayrınız uğurlu olsun diyorum.
on altı Nisan günü referandum için sandıklara gidiyoruz. Buradaki arkadaşlar şunu çok iyi bilirler. Biz her gün, her gittiğimiz, her dayandığımız kapıda hayır cevabını aldık. İş istedik, hayır dediler. Bizim farklılıklarımız bir ayrımcılık değil, zenginlik olsun dedik, hayır dediler. Bizim çocuklarımız da eğitim görebilsin dedik, paralı eğitimi karşımıza çıkarıp hayır dediler. Hepimiz her gün hayır sözünü defalarca duyduk hayatımızda ve iki gün, üç gün sonra on altı Nisan'da referandum sandıklarına gidiyoruz ve bir kere hayatımızda bir kere biz de hayır diyeceğiz ve onların bütün hayırlarına bedel bir hayır diyeceğiz ve orada sandıkta hesaplaşacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Fehmi Yer'e. Ataşehir Maltepe Hurdacılar ve Geri Dönüşümcüler Derneği adına Sayın Genel Başkanımıza günün anısına takdim ettikleri bu güzel anı için çok teşekkür ediyoruz efendim. Ülkede görmezden gelinen siz saygıdeğer işçi arkadaşlarımıza, emekçi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve toplantımız burada sona ermiştir. Katılımlarınız için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı bir gün olsun.